Herkese selam. Bugün çok kısa bir video çekeceğim. africatwin'le böyle e, şeyleri duyuyorum. Ya abi şehir içerisinde hiç kullanılmıyor, araya giremiyorsun, dereye giremiyorsun, geçemiyorsun vesaire vesaire gibi şeyler duyuyorum. Bir bakalım gerçekten öyle mi değil mi? Bir ona bakacağız. Trafiğin bilerek kalabalık olduğu bir saat seçtim. Konya yoluna çıkacağım şimdi. <clears throat> Bakacağız. Aradan geçebiliyor muyuz, geçemiyor muyuz? Avantajımız var mı yoksa gerçekten ebatından kaynaklı şehir içinde kullanılmaz dezavantajlı mı? Ona bakacağız. Ee, bu arada şey, yan çantaları söktüm. Sadece top case'imiz bağlı. Önde şu üst koruma demirinin çantaları var. <clears throat> O da bir genişlik sağlıyor ama ya ben çok o kadar da hani abartıldığı kadar sıkıntılı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Çünkü bu durum şuna itiyor. Ee, ya gereksiz bir masraf yaratıyor bize. Nasıl bir şey yapıyor? E, ikincil bir küçük scooter ihtiyacı doğuruyor. İkincil bir küçük scooter ihtiyacı doğduğu zaman da bu da ekstra bir maliyet. Trafik sigortası, muayenesi, e, ne bileyim bakımı, vırt zırt bir sürü ilaveten şey çıkıyor. Yani böyle bir motorla bence şehir içinde de rahat rahat gezilebilir arkadaşlar diye düşünüyorum. Lütfen yorumlara yazın. Gezilir ya da gezilmez diye. En azından siz de fikrinizi paylaşmış olursunuz. Yani bence gayet kıvrak, normal scooter'ın geçeceği bir aralık bunlar. Baya baya rahat rahat geçiyoruz.
Ya bu arada ben <clears throat> şeye inanıyorum artık, yani Ankara'da da yavaş yavaş öyle e, şeylerin, otomobil kullanıcılarının da e, şeye adapte olduğunu, artık motosikletlerin farkına varmaya başladı. Tabii ki bazıları var. Özellikle yol vermiyor vesaire falan ama e, özellikle servisler. Ama ben yavaş yavaş böyle motosikletlerin de farkına varmaya başladıklarını düşünüyorum. Açık konuşmak gerekirse. Yani bir koridor, bir fermuar açıyorlar. Eskisi gibi değil. Mesela önümde bir tane küçük bir motor, arkamda da P C X geliyor. Aynı yolu kullanıyoruz yani. Şu an trafik gördüğünüz gibi tamamen tıkanmış durumda. Gidiyoruz yani. Çok böyle şehir içinde kullanılmaz abi vesaire, aman araya giremiyorsun, dereye giremiyorsun gibi bir durum bence çok yok. İlla ki ebatsal farklılıklar vardır ama çok da o kadar abartıldığı kadar değil bence. <clears throat> iki bin yirmi model bu. L iki D C T versiyonu. Gidiyoruz yani. Bence başarılı. Bilmiyorum, yorumlara yazın. Siz ne düşünüyorsunuz? Şehir içerisinde büyük motor problem mi, değil mi? Sizlerin fikri de önemli.
Ve bir de yani dediğim gibi önümde bir tane küçük scooter, şu yanımda gördüğünüz motor, bir de arkamda şu an görüyor musunuz bilmiyorum, P C X var. Aynı yolu geldik. Onlar daha küçük, ben sorun yaşadığımı söyleyemem. Rahat rahat geldik. Oba. Ya sadece bazen diklemesine park etmek gerektiğinde sorun olabiliyor. Yani yola doğru. Hani kaldırıma çıktığınız zaman zaten sorun yok. Ama diklemesine park ettiğiniz zaman sorun olabiliyor gerçekten. <clears throat> O yüzden yani çok böyle şehir içerisinde kullanılmayacak bir motor değil arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.